Selamlar herkese. Şu an itibariyle saat tam olarak 1 ve 9 Haziran'a girdik. Niye bu saatte video çekiyorum? Asıl sebebi şu. Bir tweet attım. Astroloji ile ilgiliydi o attığım tweet ve baya tepki geldi. Ben açıkçası tepki bekliyordum ama bu kadar bayasını beklemiyordum. İnsan şunu hayret ediyor. Yani bu kadar bilgi çağındayız diyoruz. Bilgiye ulaşmak kolay. YouTube var, Google var. İnsanları dinleyebiliyorsunuz. Kur'anlar var. Kur'an'a ulaşabiliyoruz falan. İnsanların hala bu çağda gerçekten bu kadar e, hurafelere ve yalanlara inanıyor olması cidden üzücü. Ya yani bunu yüreğimiz gerçekten yanıyor, acıyor. E, nasıl tabir edebiliriz gerçekten bilmiyorum. Şimdi e, hala mesela şu an bile bir bildirim geldi. Şey demiş. E, Hazreti İdris astroloji ilmi öğretilmiştir demiş falan. İnsanlar bir bilgi aldıkları zaman bunun kaynağını sorgulamıyorlar. Almıştır e yani tamam nereden yani bu Kur'an'da var mı? Hayır. Hadi seçip alıyoruz. Hadislerde var mı? O da yok falan. Nedir peki? İşte gökyüzünün hareketleri falan. İşte Allah belki mesaj gönderiyor falan diye böyle. Bir de bunun bazıları dini bir şeymiş gibi sunuyor. Yani e Kur'an'da var. Ne var? İşte burç var. E Böyle mi var? Ya Kur'an'da melekler de var. Mesela işte kadının biri şey diyordu. Meleklerle terapi var. E nereden? E Kur'an'da melekler var. Ya Kur'an'da melekler var da meleklere terapi diye bir şey yok ki. Sen onu öyle alıyorsun ve sen bunu Kur'an'ın doğru suymuş gibi ya da Kur'an bunu böyle anlatıyormuş gibi aslında muamele çekiyorsun Kur'an'ı. Aslında Kur'an'dan konuşmuyorsun, Kur'an'ı konuşturuyorsun. Yani Kur'an'ı kendi fikrine göre konuşturma gayreti içerisindesin. E, astroloji de malum tabi astronominin çakması. Şimdi ilk tepkiler şöyle oldu. E, bunlar ilimdir. Ne ilmi? Fizik gibi işte matematik gibi bir ilimdir. Ya güzel arkadaşlar yani matematik 2 çarpı 2 4'tür. Bu dünyanın her yerinde böyledir. Bunu ispatlarsınız. Hatta ispatlayamadığını da bazen ispatlanamazları da ispatlarsınız. Fizik dediğimiz şey e, evrenseldir. Yani bilimsel bilgi dediğimiz şey sınanabilir. Test edilebilir. E, birikimli ilerler. Hatta biliyorsun son dönemler tartışmalar oldu. Yanlışlanabilir olması da bilimsel bilgi kriterleri içerisinde dahil olur mu olmaz mı diye felsefeciler tartıştılar falan. Yani bilimsel bilginin kriterleri bellidir. Şu astroloji dediğiniz şey nedir? Vay efendim onu görmüşler, onu hissetmişler. Ya arkadaş biz tarikatçılara niye kaç çıkıyoruz? Çünkü tarikatçılar da bana gösterildi, bana hissettirildi. İşte ben rüyamda onu gördüm. Bilginin kaynağı konusunda zaten problem yaşıyoruz. Yani biz o zatlar, Kur'an'ın dışındaki kaynaklardan konuşuyorlar. Belirli işte Arapların örfü olabilir, adetleri olabilir veya hadis şeklinde bize gelmiş olan uyduruk bilgiler olabilir. Onlarla konuşuyorlar, bunlarla amel ediyorlar diye zaten onları eleştiriyoruz. Yani bizim astrolojiyle ilgilenen ve hayatını buna göre düzenleyen kardeşlerimizin de aslında zihniyet bakımından onlardan hiçbir farkı yok. Çünkü onlar da bir takım sezgisel bilgi sayesinde bir şeyleri aldığını söyleyip, buna inandırılan insanlar. Yani bu çok hayret verici bir şey. Gitgide de popülerleşiyor. Yani dışarıda bir insanla tanışıyorsunuz. İlk sorduğu şeylerden biri burcun ne? E ben işte aslan e ben aslanla iyi anlaşırım. Ben aslanla iyi anlaşamam. Yani bu mudur? Yani dini bakış açısı bu mudur yani? Ee, cahiliye döneminden bir sürü sahabe var. Bunları aşmışlar değil mi? Yani eşkıya olmuş evliya. Ee, o zaman değişim bunun neresinde? İrade bunun neresinde? Akıl bunun neresinde? Yani her şeyi burçlara atfetmişiz, Evreni atfetmişiz. E, evren bana şunu yaptı, evren bana bunu yaptı, gezegenler hareket etti. Ya arkadaşlar Allah'ını severseniz yapmayın. Yani en azından bunu dini bir şeymiş gibi sunmayın. Yani buna inanabilirsiniz. Şu kaleme iman edebilirsiniz. Yani kaleme iman ediyor olmanıza bir şey diyemem. O kaleme bir kutsiyet affedebilirsiniz. Ee, ne bileyim bir yaratıcılık atfedebilirsiniz. Ya işte ben bu kalemle yazarken çok iyi yazıyorum. Kalemden ilham alıyorum. Bu kalem sayesinde ben işte şair oldum. Bilmem efendim e, yazı yazdım, kompozisyon yazdım gibi da bulunabilirsiniz. Buna bir şey diyemem. Ama e, işte bu Allah bunu böyle buyurduğu için ben falan ya yani bu şirktir arkadaşlar yani. Hiç kusura bakmayın ama bu şirktir. Eğer hayatınızı fikirlerinizi, düşüncelerinizi Allah'ın yaratmış olduğu şeyler üzerinden o Evrene, varlığa bir akıl eğer izafe ediyorsanız veya sebep olarak bunu görüyorsanız yani kusura bakmayın ama bu bir şirktir yani ve unutmayın Kur'an'daki en büyük günah nedir derseniz o da şirktir. Allah'ın affetmeyeceğim dediği tek günah şirktir. Yani insanlar elleriyle yapmış olduklarına tapıyorlar diye mesela şu kalem tıraş değil mi? buna mesela tapıyor. Buna taptığı zaman bu arkadaşlar ne diyoruz? Ya siz bunu ellerinizle yaptınız. Aslında bunun böyle bir vasfı yok diyoruz. Aynı şey onun evren içinde geçerli. Yani evet e, peki evren algımız ne olabilir bizim Müslümanlar olarak? Tabii ki biz evreni ve varlığı e, şahit göstermeye çalışıyoruz. Yani Rabbimizin yaratmış olduğu bu varlık bize şahitlik edecek. Ama biz o varlığa bir bilinç atfetmiyoruz veya o varlığa bir güç atfetmiyoruz. Bilmem neye bakarak gelecekten haber vermek. Ya arkadaşlar bu zaten şirk. Yani e, peygamberler bile geleceği bilmezken yani peygamber bile bakın Ahkaf suresi 9. ayette peygamberimiz bile ben bana da size de ne yapılacağını bilmiyorum diyen bir peygamber ama falanca hanımlar filanca beyefendiler gelecek hakkında şöyle olacak böyle olacak diyorlardı. Yine tekim gördük işte Fenerbahçe şampiyon olacak dediler. Yani sonuç ortada iktidar değişecek dediler. E sonuç ortada yani söylemiş oldukları her şey atmasyondu. İşte kimisi çok mesela meşhur olanlardan biri seçimden önce birisi ölecek gibi böyle abuk bu şeyler. Yani evet biraz bu böyle iç dökme videosu oldu. Çok böyle tertipli bir video yapmadım işin doğrusu. Ee, böyle kronolojik bir sıra falan tutmadım belki bir gün evren algısı ile ilgili de bir video olabilir. Alem, alemin ifadeleri var Kur'an-ı Kerim'de. Bunlar üzerine belki bir ara durabilir. Ama böyle astroloji ile ilgili sahte bilimle alakalı şey, işte kimya, simya gibi falan biliyorsunuz. Her ilmin maalesef bir çakması var. Ben de şunu merak ediyorum. Yani arkadaşlar, evren bu kadar evet kusursuz görünüyor, değil mi? Yani muhteşem bir evren içerisindeyiz. Niye astronomi değil? Niye fizik değil de astroloji? Niye böyle gizemli, mitsel şeyleri çok fazla seviyoruz? Niye bizi sömüren duygularımızı, umutlarımızı, hayallerimizi sömüren insanlara prim veriyoruz? Yani e, bilgi sistemimizi doğru inşa etmek lazım. Yani özellikle dini bilgisi Kur'an'ın dışında bir şey olamaz. Eğer varlığa dair konuşuyorsanız bu sefer de mecbur bilim konuşmak zorundayız. Yani fizik konuşmak zorundayız. Biyoloji konuşmak zorundayız. Matematik konuşmak zorundayız. Yani velhasıl e, lütfen bu ifademi bağışlayın ama bu şarlatanlara fırsat vermeyelim. Biz bunları böyle popüler ediyoruz falan. Bunlar da kendilerini Allah'ın seçilmiş özel kulları olarak görüyorlar. Bunu yapmayalım. Yani o zaman bir tarikat şeyhi de zaten böyle görüyor kendisini. O da Allah'ın velisi görüyor öbürü e, öbürü modern olunca bilmem efendim kalın tırnağını bilmem oje sürünce böyle kelimeleri telaffuz ediş şekilleri İngilizce konuşur gibi aksanla falan konuşur modern mi oluyor yani buna mı bakacağız insanların ne bileyim çehrelerine suretlerine kılık kıyafetlerine mi bakacağız yani işte ben tişört giydim diye modern bir hocam oldu. Ya ne bileyim saçlarımı kaldırıyorum falan diye işte aa çok modern ya falan. Buradan mı yola çıkacağız? Kıyık, kılık kıyafetten mi yadırgayacağız ya da seveceğiz ya da sevmeyeceğiz? E, fikirleri konuşmak önemli efendim. Fikirler üzerinde duracağız. Anlatılanlar üzerinde duracağız ve dinlediğimiz her şeyi sorgulayacağız. Kaynak arayacağız. işte İdris peygambere öğretildi. Yani... Nedir yani bu? Nereden geliyor? İşte efendim falancaya rüyasında zuhur etti gibi. bunları prim vermeyelim inşallah bu bilgi çağında. Biraz böyle helalleşme böyle dertleşme videosu oldu. Allah'a emanet olun. Başka bir videoda görüşmek üzere.